Biraz önce burada oturup ağlayan ben değildim sanki. Nereden çıktın bir anda? Bana çok iyi geldin.
Sağ olasın. Seans ücretini nasıl yapalım o zaman?
Ya ne miyavlıyorsun sen? Ne diyorsun ne?
Ya işime gelmiyor demiyorsun da. Haydi kaçtım ben. 50 dakikada oldu zaten. Gel bakalım genç. Hah, bas bakalım. Bir dakika, bu öğrenci kartı senin fotoğrafla benzemiyorsunuz gibi. Hop, bir dakika bak. Ah, aynen. Kaşı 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 kaşı. Hah, oh tamam geç hadi geç. Serseri. Yavru sen beni mi bekliyorsun kapılarda ha? Beni mi özledin?
Yok ya, bir poşetleri koklayacağım işte. Rutin.
Dur elimi yıkayıp geliyorum, bekle.
Ah, bakalım neler almış. Güzel, sıkıntı yok. Şurada ne var? Hayda kral.
Ne miyavlıyorsun, geldim geldim.
Gel kral gel. Gel de aç bakalım şu paketi. En sevdiğimden almış ya. Bayılıyorum şu kotlarına senin. Nereden aldığını yine söylemeyeceksin değil mi?
Ah. Dalmışım ya. Gideyim azıcık dolaşayım.